Doğru indi gülüm.
Hepinize selamlar arkadaşlar.
İki takım sola doğru indi.
PUBG Mobile'de bugün ekiple beraberiz.
Beyler ses geliyor mu?
Şu an geliyor.
Geliyor kanka.
Tamam bak çok çok kill çalmanıza gerek yok.
Geliyor geliyor.
Bu gece olmaz o işler. Vurabiliyorsanız vurun direkt.
Bir baygın.
Böyle bana tekli adamları salsanız yeter yani, anladın mı?
Tamam.
Kanka sana balık atacağım. Bekle.
Tamam kanka.
Karanlık
Eğimden gelen var.
Tamam o da baygın.
Yok yanıma gel Akın tekti.
Oğlum 4 kişi geliyor lan.
Tamam geri çek.
Can az, can az. Son bir, son bir. Acele etme, acele etme. Gel kanka bana. Bitti herhalde. Başka vurdular. Erkan da kaldır.
Vurdum vurdum.
Helal seni.
Kanka 4 ile 2 geldi. Bu nasıl oluyor?
Kanka 4 kişi git kutulara bak. Ben senin gibi miyim lan?
<laughs> Çok, çok merak ettim lan bakacağım.
<laughs>
Vallahi ölümüne. Kanka 2 tane var.
Bak bakayım. Bak bak. Aşağı bak, aşağı bak.
Ha kanka tam yokmuş. <laughs> Tamam.
Bir tane burada, diğeri nerede lan? Bir tane daha olması lazım.
Kanka diğeri nerede kanka? <laughs>
Abi de burada işte. Aha.
Ulan öyle bir kaçınca 4 sence ben bile kaçtım geri biliyor musun? <laughs> Allah aşkına.
Ulan Murat bir de sana güveniyoruz ya. <laughs>
Kanka zaten bak biri Erkan'ı baydı, direkt baydım.
<laughs>
3 kişi daha geliyordu. Birini baydım. Anıl birini vurdu.
İkisini de ben baydım.
Ha kim vurdu Anıl direkt?
2-2.
Ha tamam.
Ha 2 vurdum ben direkt.
Ulan bak.
Murat ne yapıyordu kanka orada?
Murat orada çekirdek çıtlıyordu büyük ihtimal kanka.
Bunu Erkan'ı kaldırıyordu.
<laughs>
He. Kolay gelsin kardeşim.
Erkan'ı kaldırıyordu.
Çekirdeğe devam.
Kanka çikidik hayatta yemem. Dişlerim yok.
Benim önümde biri vardı abi. Ses verdi.
Burada var. İçeride biri var.
Solda. Sağ var mı?
Sağa görmedim.
Devam devam.
Normal kutu arkası sadece.
Allah tepede
Kanka bomba geldi, bomba
Adam yukarı atıyor.
iki kişi var ya.
bomba bomba.
Gir gir beyler gir, arkamız geldi gir. Baygın. Candayım.
Arkam geldi. Murat Murat Murat.
Lan bir kaldı, bir kaldı. Oğlum.
Kanka girdiğin gibi solda yatıyor duvarın üstünde.
Tamam dur, vurdum onu.
Kanka balık attım. 2 tane.
Might öldü mü lan?
Çekti direkt kanka. Geliyor mu aynı yere ya?
Oğlum bomba attı. İnşallah ölmem. Bir tane daha atma lan. Kanka gittim bir.
Tamam. Info alacağım kanka.
Tamam. Adam atladı herhalde.
Atlamadı değil mi? Ay.
Yok yok kanka gittim gene.
O ne ya? İki tarafta bekliyorlar, açamıyorum.
Geleceğiz kanka. Az sabredersiniz eğer. Destek atalım.
Oğlum smoke yok mu? Smoke da yok.
Çok güzel araba da yok.
Murat kapattı adam. Sisle. Açsana.
Tamam tamam açıyorum. Hop. Hop açılıyor kanka. Açtım. Kanka al şunu.
Al kart al.
Çağırıyor musunuz yoksa geleyim mi arabayla?
Aldım aldım. Çağırdım. Çağırdım. İn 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 in.
I need a weapon.
Geldiler önden dikkat.
Tamam tamam çağırdım.
Baygın.
Davet gelmedi. Geldi.
Harikasın geldi.
Geldik.
Tamam rahat rahat tutun abi. Üste bakıyorum.
Roketi alamadım ama. Roket sizde beyler. Alırım sizden. Roket kimde?
Ben de değil.
Vallahi ben de değil.
Bende. Al attım buraya. Merdivende.
I need a muzzle.
Tamam yukarı oynayalım. Arkaya çık beyler.
Arkaya çıkıyorum ben.
Bir saniye hemen geliyorum.
Roketim yok benim. Ha şimdi aldım.
Tamam.
Help!
Lan lan kapıya gelmiş kapıya.
Watch out!
Vuramadım. Bir dakika.
İyi misin?
İyiyim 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 iyiyim. İyi ya kapıya aferin.
Help!
Oha canı bir.
Marked a location.
Atladı biri.
Marked a location.
Bir dakika. Anıl geldin balık.
Geldi geldi kanka, kaldırıyorum kendimi.
Yan basıyorum. Yukarı çıkıyor abi. Yo, diğer taraftan gelecek.
Erkan bomba attım oraya da düşmez herhalde sana.
Yok kaçtım.
Kanka bir saniye sabrederseniz can doluyorum.
Help!
Ya vurdu.
Aha.
Tamam sıkıntı yok. Kartım var benim. Sadece AVM'yi alırsınız adamdan iyi olur yani.
Alıyoruz kanka hemen.
Yukarıdan.
Kanka şuraya atlayacağım ona göre.
Canım çok aldı ya. İyi vurdu adam.
Kapının infosu gelmedi. Ne alaka lan o? Ne ara atladı?
Kapı yoktu kanka. Ne bilelim oğlum, yoktu ki zaten.
Ha direkt şat diye çıktı oradan vurdu lan.
İkisi de düştü abi. Ve bombaya gitti.
Arkadaşlar TikTok'takiler.
Ne var abi?
Sizin beyinleriniz çok önemli bak.
Watch out!
TikTok'tan izleyenler.
Anıl abi gel gel. Burada adam.
Dur abinin AVM'sini alayım öyle geleyim abi.
Sırf TikTok'ta beyinler az geliyor diye gece saat 12'de açıyorum yayını.
Tamam.
Normalde 10.30'da açıyoruz. Yani YouTube'da şu an 3,5 saattir yayındayız. TikTok'ta 2 saattir yayındayız. Ya bizim TikTok'ta çünkü beyinlerimiz az olduğu için algoritmayı biraz
Burada bir yerde
Nerede Erko?
bozuyor. O yüzden gece açmak zorunda kalıyorum.
pusuyor. Burada bir yerde pusuyor abi.
Yani sizin böyle beyinleri direkt 500 bin falan yapmamız lazım.
Altta bir yerde.
Yapabiliyorsanız. Yapmazsanız canınız sağ olsun.
Yani.
Erkan 3 kişi. Akın'ın roketi alıyorum, gidek direkt.
Tamam. Bizim kart boşa gitti.
Aa lan ben siz beni çağırırsınız diye atlayayım dedim de. AVM'yi aldınız mı?
AVM bende kanka. Emin ellerde.
Ha ben Rozo atladım.
Loot'u aldık ha.
Tamam geliyoruz o zaman oraya.
Başka ne vardı?
Gelişmiş roket de alın Yaşar.
Gelişmiş roketin hangisinde senin?
Yukarıdaydım da bilmiyorum ki vallahi.
Tamam onu da buldum kanka. Okey.
Lan Hakkı bana atlarsın diye adamlar geldi buraya.
Vallahi ama. Ben de şey sana geldim ben zaten kanka.
Vallahi. Ben neredeyim kanka baksana be.
Oğlum yanındayım ya.
Lan ben mi körüm?
Ee,
Kanka yan yana değil miyiz? Murat.
Murat abi hala
Kardeşim.
Kanka sen gittin Suriye'ye, ben geldim Belçika'ya.
ayıkamadım.
Kanka neredesin sen?
Oğlum yan yanayız, haritada görmüyor musun?
Lan ben gerizekalıyım, ben niye görmüyorum?
Murat sen manyak mısın oğlum? Yanındayım ya bak. Yanındayım yanındayım.
Oğlum Allah belanı versin, şundan nasip olmasın, çıkmayı vallahi yoksun lan.
Oğlum nasıl yanındayım <laughs> oğlum ben? Aa arkadaşlar.
<laughs>
Yok ya.
Görmüyor musun sen beni yanında?
Lan Kur'an çarpsın görmüyorum. Vallahi billahi görmüyorum.
Yayından bak abi.
Oğlum yayından bak. Bak. Bak yayına.
Ulan ayının yanına gelmiş. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah kanka ya.
<laughs>
<laughs>
Ya kanka gece olmuş zaten, kafam gitmiş.
Kimse görmedi.
Kanka ya. Ben diyorum bu adam nerede ya?
<laughs> Göbeğini sallama Murat. <laughs>
<laughs> Kanka ya. Ben de burada bekliyorum nerede bu adam diye ya. Ulan ya. Allah. Ya.
Hadi Murat göbek sallama, şuraya aç hadi Murat.
<chuckles> Kanka göbeğimi sallamadan olmuyor. <laughs>
<laughs> Araba geldi lan.
Ay. Ha.
Murat vur şu adamları.
<laughs> Kanka vallahi uzaktayım.
Bir dakika lan, bir dakika sessiz.
Help!
Oo.
Yalnız bu Garanti Bank var ya. Deniz bak hepsi çok geliyor bu aralar ha. Haberin olsun.
Bunlar nereden geldi oğlum ya? Ne güzel ben Murat'la oynuyordum orada.
Kanka bize gelebiliyor musun?
Geleyim ya. Murat niye korumadın?
AVM'yi al da hani.
Kanka ayı anca o kadar koruyabiliyor kardeşim.
<laughs>
Hı.
Erko AVM'yi vereyim de abine oradan bir gizli odaya geri dönelim ya. O havada adam iniyor.
Güzel oda.
Uf, adama bak be.
Ya kanka ne adamsın ya.
Daha artık daha bir şey kalmadı kanka. <laughs> Ne vereyim daha?
Ne vereyim abime?
Burada burada bak burada.
I got supplies.
Ya. Kanka daha ne istiyor Erkan bizden? Seslenmiyor daha.
<laughs> Roket.
Help!
Ses vermiyor. Roketi verdi.
Beyler beni bir kaldırır mısınız?
Ha sen Groza'yı da istiyorsun.
Akın abi kaldırırım. Gel senin kaldırman var ya Murat abi.
Ha.
Ha çaktım ben.
Maç.
Hı.
<chuckles>
Kanka daha ne istiyorsun?
Var var daha.
Al kanka bunu da.
<chuckles>
<laughs> Kanka
Kanka dolu.
<laughs> Kanka o şarjör benim değil miydi?
şarjör şarjör.
Ben getirmiştim onu.
Hakan abi Metin 2'deki gibi agresif durmuş.
Para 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 para.
Yumruk atınca item düşüyor üstünden.
Kanka para da kalmadı ha. Harbi kalmadı biliyor musun?
Ne Erkan?
<chuckles> Agresif şeyde kalmış abi karakteri.
Aa bana bir şey oldu.
Vurdukça item düşüyor üstünden. <chuckles>
<laughs>
Bir dakika ben bir gir çık yapacağım oyunu abi hızlıca. Çok acil.
Tamamdır. Gizli zıplaması ya.
Erkan ayak yok değil mi sende?
Bir baygın. Kanka zıplıyor zıplıyor.
Yok abi bende.
Kanka bende var, ben geleceğim getireceğim sana şimdi.
Gel gel aşağı gel gel. Gel gel gel.
Aşağı gel gel. Gel gel gel.
Gel böyle gel.
Gel böyle gel.
Alo. Var var. Oyun sonu görüşürüz tamam mı? Tamam hadi görüşürüz. Tamam.
Hmm.
Gel hele şu bankalar birliğine bir gidelim ya. <laughs>
Hı.
Nerede abi? Sonra School'da mı?
Beyler beni almayı unut.
Oğlum bak vurmadık sıkıyor arkamızdan ya.
Ha ben geldim, ben oynayacağım oraya şimdi. Sesim geliyor değil mi?
Burada Erkan. Pedrinho'ymuş oğlum bu banka değil.
Benim sesim niye gitmiyor bunlara?
Kanka lootları
Var var sesim var.
Ha.
Geliyor geliyor abi.
Bak ek bina ek bina ek bina.
Ek bina çatıya indi kanka.
Bayılttı bir tanesini herhalde.
Buna doğru uçtu ya. Ek bina ay.
Hayır hayır kanka buraya indi.
Hakan canı çok az. Çık vur.
Tamam Deniz gitti.
Öldü. Deniz Banka bak.
Onlar bir gitsin kanka be.
Burayı vurdun mu Erkan?
Bu kim? Bu da Fırat.
Tamam.
Ha vurdum abi.
Fırat kim lan? Fırat diye banka mı var?
Fırat da onların patronu abi.
Aa arkada çatışma var.
Oy.
Toki.
Oo vurdu bizi.
Oha.
O ne ya?
Vay
Yapı kredi geldi.
Hayır ya.
yapı kredi. Yapı kredi maşallah.
<chuckles>
Bitiriyor mu?
Helal. Helal lan. Helal lan.
Hayırdır kardeş?
Erkan balık atman lazım. Kendini koru.
Bir tane daha vurdum, bir tane daha vurdum.
Kendini koru.
Body vurdum.
Might koru. Might koru.
Buz kurdum.
Tut tut.
Tuttum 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 kanka tuttum.
Erkan sen spreyle.
Sen rahatta kal.
Erkan sen spreyle. Gerçi kaldırmaya gidiyor galiba adam.
Aynen aynen body yedi kanka o. Bakamaz buraya.
Helalsin be. Might
Rahat ol.
Buzu bir kurmuşum.
diyorum.
Maç sen ölünce mi koruyorsun kankacığım?
<chuckles>
He?
Bana bir balık verin Allah rızası için.
O yok işte kanka ya. Vallahi yok.
Gelişmiş roket var abi burada.
Geldim yavrum.
Neredesin? Balık. Ala.
Oğlum Murat'ı kaldırmamız lazım.
Balık attım buraya.
Beyler neyi duruyorsunuz? Beyler dolma bitiyor.
Ben gidiyorum Murat'ı kaldırmaya.
Murat sen de maşallah hiç söylemiyorsun he.
Kanka tam söyleyecektim. Söyleyemedim.
Hadi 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 hadi. Araba.
Ama nasıl support oldum ya. Görüyorsun değil mi kanka?
Aferin sana kardeşim benim.
Kendimi feda ettim senin için.
Kendine mi feda ettin, kendini mi ettin? <laughs>
<chuckles> Kendimi ettim kanka.
Kendine fedai. <laughs>
<laughs>
<chuckles> Ben de mi bir finish çekseydim orada ya?
Çek kaldırayım hemen.
Aldım ben Murat'ı.
Hadi gelin abi direkt duvara kafa atacağım.
Lan yetişmez yetişmez yetişmez.
Kaldırma. Akın abi kaldıracak.
Dur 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 dur. Erkan hızlı finish yap bakayım.
Yetişmez mi?
Yapabiliyor musun?
Bombam varmış.
Kanka çok zor, çok zor bence.
Yo yo yetişir lan.
Zor değil yetişir.
Ya dün Yücel abi 3 saniyede yetişti ya.
Hemen bitir kanka. Oğlum senin doğman yokmuş ki.
Oy bir an var ya.
Nasıl Akın abi? <laughs> Allah'ım ya.
Olmuyor. Ha. <laughs> Nasıl korktun ama?
<laughs> Bir boşluğa düştüm hiç.
<laughs>
Düşün.
Korkudan var ya.
Bir düşündü.
Yüzüm bir beyazladı. <laughs>
<laughs> 2 saniyede bir baygınlık geçirdi.
Kanka bir şey soracağım. Bu Toki'dekileri tanıyor musunuz?
Yok kanka, bizi arkadan sıktılar, zıpladılar ama.
Ona göre görürsem bayacağım da.
Beyler alana gidelim, hiç bir lootumuz yok ha.
Okey.
Nasıl? Gel gel, garanti falan kalktı gene.
Kanka burada kutu var.
Garanti Rozhok Tepe'de gel.
Akın abi arabadan in gel yanıma bir.
Gelişmiş var bende. Oo hani
Ayaklar. <laughs>
Murat alsana kanka. Ben doluyum ya.
anahtar.
Ben korurum seni. MG falan var.
Zeki Akarsu 10 üyelik, çok teşekkür ederim abi. Kesene bereket, sağ olasın. Hoş geldin.
Aleykümselam yeni gelen arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz chat. Teşekkürler.
<chuckles>
<laughs> Adamlar banka ismi koymuş ya. Kafayı yemelik, yemin ediyorum.
Bir Suriye Bank'la ben koyacağım yarın ismimi dur la.
<laughs>
Valla. Yarın FF Suriye Bank yapacağım.
Sen de Suriye Bankası.
<chuckles>
<laughs> AMR 5 mermi.
Ulan ya.
Anıl, sen AMR oynuyordun değil mi?
Geldim. Ne ya? Alırım ya.
Al kanka o 5 mermiyi.
Araba.
Murat sen bir banka olsan şeker banka olurdun kardeşim.
Şeker bak.
<laughs>
Şeker gibi çocuğum Allah doğru söylüyor. Teşekkür ederim kardeşim. İltifat olarak kabul edeyim bunu. Anıl hangi banka olurdu kanka?
Kardeşim. Bak şimdi dinle. Evet eniştem sendeyiz.
Aha.
Ne kanka?
Mavi ev.
Hangi banka olurdu diyor da benim için.
Dombili Bank.
Yalan bankası. <laughs>
Yok yok Dombili Bank.
Al işte.
<laughs>
Arka şey kamyon.
İçeride içeride.
Kamyonda ya kanka, ne içerisi? Şaka yaptım lan, ne kamyon oğlum, saçmalamayın.
Kamyonda. Nerede?
Kim
Benim uçmam yok
Adam
kamyon diyor?
ona göre ha.
Oğlum nerede, ne alaka ses aldı? Aa yatıyor lan. Doğru duymuşum ya.
burada abi ya. <laughs> Allah'ım ya. Ben de doğru duydum.
Biz buraya gelirken
Oradan evin oradan birini vurdu o. Finişledi direkt.
Yalnız Anıl'ın kulaklığı nasıl?
köprüden biri geçiyordu ha.
Evin içinde dedi.
Ya Mike'cim kardeşim.
Adamı nerede öldürdün kanka? Bana onu bir söyler misin?
Kamyon oğlum.
Kamyon dedim ya.
Sen ev dedin.
Yok kamyon dedim. Murat içeride yatıyor dedi.
Binemedim.
Kamyon mu dedin?
Tabii.
Kanka binemedim.
Öyle mi oldu?
<laughs>
Ya Mike hemen 2 saniyede ortalığı yalanı var ya bu nedir ya?
Kimse görmedi. <laughs>
Ama araba.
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 Allah aşkına Akın'a baksana arabayı bıraktım. Aha.
Bakın koşuyor.
Kardeşim nereye gidiyorsun ya?
Sız hayat.
Akın buradan geliyorlar Akın.
Yapıştır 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 yapıştır.
Oha!
Oy.
Akın buradan geliyorlar. Buradan geliyorlar şimdi. Gidiyorlar köprüye.
Abi ses çıksan buradan. Ses çıksan buradan.
Bas arabaya bas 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 bas. Ya ben bugün bir pompalı oynayamadım ya.
Yarın oynarsın kanka. Bugün biriktirmiş.
Yarın mı oynayayım?
Ha, yarın oynarsın. Devam edecek mi daha?
İyi geceler.
Nasıl yani?
Kendine iyi bak. Görüşürüz.
5'e kadar devam ediyoruz değil mi?
Kanka 500'e girene kadar devam.
Oo güzel.
Vallahi tablette oyun akıyor evet arkadaşlar.
At var. Anıl at.
Benzin basıyorum abi. Devam.
Seversin Murat.
Anıl kanka çok güzel yapıyor ya.
Oha.
<laughs>
Ya.
Oğlum.
<laughs>
<laughs>
Bizim eve at geldi galiba.
Oğlum beynine at gibi sandım lan. <laughs>
Tamam kardeşim yeter bu kadar yeter. <laughs> Murat bir şarkı söyle bakayım bunun üstüne.
Yok kardeşim şu an söyleyemem. Çok güzeldi.
Eşarbımı yan bağlama gelmez mi?
Araba durmuş.
<laughs>
<laughs>
Aa araba var. Dikkat. Duracağım burada. Uçacağız. 3 2 1 bas uç.
Araba geldi, araba geldi.
Aa bir tane daha araba geldi.
Arka. Geldi mi?
Geldi geldi.
Vurdum helal. Göremiyor.
Canı bir, canı bir, canı bir. Garanti BBVA. Hadi beyler şu. Burada ağacı geçti.
Ulan yine denedim ha.
Vurdunuz mu burayı?
Arka geldi arka.
Vurduk vurduk buraya vurduk, ağaç kaldı.
Arkada baydım.
Kanka infomu gör. Garanti BBVA burada.
Helalsin be.
Oğlum bir kaldı, bir kaldı, bir kaldı. Şurada bir kaldı. Arkaya baydım.
Bu kim oğlum?
Kanka o iki kişi olanlar.
Erkan bana bak.
Baygınım.
Aha.
Tamam bunlar bitti.
Baygınım abi, teksin.
Akın geldi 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 burada.
Teksin abi.
Beni finishlemeye geliyor.
Kanka dur. Dur sakin ol sakin ol sakin ol.
Sıkıntı yok. Sendeyiz.
Şu an bir şey yapamam. Tekim. Erkan balık ver.
Dur merdivene gelin. Al.
Balık ver balık ver. Çekil.
Şu önümdeki ağaca bir bomban 2 kill aldırır sana. Haberin olsun.
Hemen hallediyorum kanka bekle.
Çıktı oradan. Arkadaşını orada bıraktı, size geliyor.
Nerede?
Burada burada burada. Bak geldi sana. Merdivende indi.
Diğeri nerede? Diğeri nerede?
Diğeri ağacın burada. Burada merdivende sizi bekliyor beyler.
Tamam ağaç baygın Erkan.
Burada kanka, hemen burada. Süpersin. Bana bir gelebiliyor musun çok acil?
Tamam temiz.
Hızlı gidiyor.
Kanka geldim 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 geldim.
Aa ölüyorum. Öldüm ha. Kur'an şarkı öldüm mü? Ölmedim herhalde. Öldüm. Ah.
Ay.
Ağlayacağım.
Ulan be.
Yalnız arka nereye saklanmış biliyor musun? Küçük kulübeye saklamış ikisi de. Şaka gibi ya.
Ah ah chat. Öldük be. Aynı maçtayız.
Mike bu ağaç ne alaka lan kanka?
Eyvallah kral.
Şurası nasıl geldi buraya? Ben onu anlamadım.
Kanka onlar nasıl geldi bilmiyorum. Ağaçta garanti BBVA'yı baydım. Uzakta da öbür banka vardı.
<laughs> Hepsi bankaydı onun.
Geldi öbür banka öbür bankaya şey attı öyle.
Aha.
Uf, o ne öyle?
O gitti.
Korni var.
Povni var. Arka kayada bak arkadaşlar. Erkan Povni tarasana sen. Yat spreye. Bakarsa vururum ben onu.
Kaldıramadı herhalde. Aynen.
Korni'm bitti.
Povni'ye headshot attım lan.
Adam uçuyor. Alan düştü.
Aa, alana düştü lan.
Aa, ha bitti. Bayıldı sandım.
Son bir.
Evet, biri alana düştü.
Tamam. Son bir. 12'li gelmedi değil mi bana? Son bir nerededir?
Alan dışı kaldık abi. Arabayla bir bakalım.
Arkadaşlar like'larımızı atmayı unutmayalım. Chat çok keyifli bir maç oldu. <laughs> Çok eğlendik. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir.
Günlük krediniz bitti. Şimdi arkadaşlar. Gerçi bir win olsun da öyle puan tahmini alalım. Normalde biliyorsunuz. İyi kill oldum hemen 20-25 diyorsunuz. Bakalım. Şimdi tutturabilen olacak mı? Al ya şu tepeyi. Aa belli oldu. Dur bakayım. Bu muhtemelen bizi çağırdı. Yani zıplıyor muhtemelen. Yine de gel bakayım, garanti olsun. Aynen zıplıyor.
Kanka biri yazmış bana abi aynı baştayız diye de belki olabilir ha. Bedirhan adı.
Olabilir. Alo. İyiyim canım, sen ne yapıyorsun?
Sesi geliyor abi.
Nasıl gidiyor? Hayat nasıl? Çoluk çocuk. Kötü mü?
Aa.
<clears throat> Aa, arkadaşın adı ne? Mark, oğlum normal adı. <laughs>
<laughs>
Emre. Senin adın ne? Emre ve Utku, size selam olsun. Var mı bir isteğiniz?
Ya var ya yemin ediyorum bizi bitirdi bu bankacılar. Kur'an çarpsın ya.
Eyvallah canım benim. Görüşürüz.
Göz atmasın abi ya. <laughs>
Oo, göz mü attı o?
Evet.
Şey değil lan.
Görmedim ha.
20 puan. Lan tahmin alacaktık. Gerçi yazmışlar. Herkes tahminini yazmış. 20 yazan var mı? Bakayım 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 bakayım. 20 yazan. Vallahi göremedim.
47.
TikTok'ta var mı 20 yazan? RP hediyesi vereceğim. TikTok'ta 20 yazan var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. İlk 20 yazan kim var? Sürpriz RP bu arada arkadaşlar. Normalde vermeyecektim.